Günaydın. Günaydın sevgili herkes. Artık size bir günaydın diyeyim değil mi? Hazırlandım. Ee, şu kakülümü şurasında bir yukarı kaldırırsam şöyle biraz dursun. Peki, saçıma çok uğraşmak istemedim çünkü e, bağlayacağım zaten. Dayımın, dayım ve yengemin bugün iş yerine gidiyorum. Ee, onlar dün yengem aradı, yardım istedi. Dayımın randevusu varmış. Ee, yengem de tek başına yapamayacağını düşündüğü için beni çağırdı. Şöyle hazırlandım. Şimdi çocukların beslenme çantasını hazırlayacağım. Ondan sonra onlar okula, ben de işe. Çocukları böyle okula bıraktım. Kızlar gördü, diyor ki <laughs> biz diyor asla böyle çıkamayız dedim. Vallahi çıkılıyor. Yani her güzelliğinde bir şeyi var. Kakül güzel güzel ama bak çok güzel oluyor ama zor iş. Neyse, her seferinde her vlogda da zor iş zor iş demem. Ee, ne diyecektim ben, çocukları bıraktım, biraz geciktik. Ee, şimdi bıraktım, şeye doğru gideceğim. Ee, Van'a doğru gideceğim. O da bayağı bir sürüyor herhalde. Bir bakayım ne kadar sürecek. Ondan sonra vloga devam ederiz. Kızlar tam bir saat diyor. Tam bir saat. Tamam. Arkadan Satnav konuşacak. O yüzden kapatacağım. İki gündür video çekmiyorum. Ee, çünkü bayağı dinlenmek istedim. Yani hiçbir şey yapmadım evin içinde. Bir, bir biraz kağıt işlerim vardı. Onları hallettim. <clears throat> Onu e, onlarla uğraşıyorum. Biraz da dinlendim. Hiçbir şey yapmadım açıkçası. Kızlar çok şükür gelebildim.
Yani gerçekten e, beni şeye navigasyon ilk önce bir saat dedi. Ondan sonra bir köy yoluna verdi. Muhteşemdi ya. O kadar güzel görüntüler vardı ki inanamazsınız. E, dur şöyle durayım. Çok güzel görüntüler vardı. Yani köyler çok güzeldi. Yollar aşırı güzeldi. Böyle var ya, hayallerini kuruyorum. Diyorum ki ileride belki bir İngiltere'nin bir köyünde bir ev alıp böyle bir sakin sakin yaşama fikri çık aklımdan. Gerçekten çok güzeldi. Köyleri bile, memleketin köyleri bile güzel. Gerçekten sakin, böyle tertemiz. Ha böyle temiz, yani o kadar güzel gözüküyor ki. Neyse geldim ben şimdi. Hemen yengemin yanına gideyim. Ne alacağım? Şunu alayım. Başka bir şey de gerek yok herhalde. Bir de saç tokamı alayım. Tamam. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Eminim ki yengem bunları yapmıştır. Şunu, şunu, şunu. Yengem böyle şeyleri çok sever. Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
<laughs> Kız bir tane müşteri geldi.
Ha.
Ee, şey, benden çok Türkiye'ye gitmiş.
Ha?
<laughs> Diyor ki sekiz senedir tatile gidiyorum. Seferihisar dedi herhalde.
Ha.
Aynen Seferihisar dedi. Orada sekiz senedir tatil yapıyormuş.
Five pound, thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.
Take care. Bye bye.
Thank you.
Ne diyordum? Ee, Fethiye'de e, tatil, Fethiye'ye gidiyormuş. Ondan sonra e, Seferihisar'ına gidiyormuş diyor. sekiz senedir.
Seferihisar nerede?
O zaman şey dedi. Hisarönü.
Ha, yes.
Hisarönü dedi. Ölü Deniz'e yakın dedi. Ölü Deniz'e yakın. Hisarönü herhalde. Ee, sekiz senedir gidiyorum dedi. Çok mutluymuş, çok memnunmuş. Dedim benden daha çok gidiyorsun. Ben gitmedim o kadar.
<laughs> Ama yabancılar gerçekten çok gidiyorlar.
Yeah. Bayılıyor diyor. Yemekleri çok güzel diyor. İşte şeyi çok güzel. İnsanların hizmeti çok güzel. Herkes güler yüzlü. Gerçekten de bizim ülkemiz kadar e, başka bir yer yok. Bak mesela İtalya'ya falan gittik. Çok suratsızlar.
Ha.
Evet, aşırı suratsızlar. Ee, Yunanistan güzeldi. Yani onlar da biraz daha şey ama Türk olduğunu söylediğinde hemen bir suratları <laughs> asılıyor. Ama ondan ayrı güzeldi yani. Diyorum yenge keşke çekseydim bu adamı. Bu sene siz gidiyor musunuz?
Bizimki henüz belli değil. Gideceğiz ama tarihi belli değil.
Evi yaptırdın, bitirdin.
<sighs> Bitmedi hala.
Bitmedi mi?
Biraz açalım mı?
Açalım. Sen sıcakladı.
Hala sıcak. Evet. Bu taraf grill olduğu için zaten hep dayımla da şey yapıyorum diyor ki diyorum ki kışın hep ben buradayım ya servis yerinde geldiğim zaman hani önceden geldiğimde ee, kışın beni buraya atıyorsun, yazın buraya atıyorsun <laughs> diyordum.
He. Hı hı. Hı hı.
Burada dayanamıyor, hemen dışarı koşuyor, hava alıyor, buraya bak diyor.
Hı.
Buraya geçiyorum. Bu sefer kış olduğunda da e, yani ben bu tarafa geçmek istiyorum. Sıcak ya, sıcak istiyorum.
Hı hı. Sıcak diye. Hı hı.
Ay git yerine diyor. <laughs>
Kime nasıl uyarsa.
Yani.
Siz köyde evde ev yaptırdınız.
Evet, köyde yaptırdık da işte neyse.
Köyde ev güzel oluyor da mesela annemgil de köyde evde ev yaptırdılar. Ama yine bir yaz tatili istiyor insan.
Ama ama lazım.
Yine bir
Yani o, o şart ama e, orada da lazım. Gerçekten önemli bir önemli bir ihtiyaç.
köyde mi? Yani senin annem babam mesela orada hala sağlar.
Önemli bir ihtiyaç. Ee, yani öyle evet ama şimdi onların da zaten evi yıkıldı.
Hmm. Depremde yıkıldı değil mi?
Depremden sonra ya bizim evde.
E onlar nerede kalıyor şu an? Ha, yaptırdığınız evde.
Hı hı.
İyi, güzel.
Orada kalıyorlar. Ee, dediğim gibi hani orada güzel iyi yani böyle
Peki devlet yaptırıyor mu onların evlerini?
yok. Sadece hani bu yerinde dönüşüm diye bir şey var ya, yarısını mı bilmiyorum kaçta kaçını ödüyorlar.
Hı hı. Ha, siz de buradasınız.
Zaten yakının dibinde hemen beraber yan yana.
Yani.
Dediğim gibi yani köyde orada ev iyi oluyor şart gibi ama çok saçma sapan böyle gidip büyük evler dikmek, büyük binalar dikmek o biraz bana saçma geliyor.
Hmm. Evet.
Kalabileceğin kadar, sana yetecek kadar küçük bir şey.
Yeah, yeah, yeah,
Biz de öyle yaptık zaten.
yeah. Ya bir de hani sizin daha yaşınız da genç, gidip oraya yerleşme şeyiniz de yok.
Öyle büyük.
Belki daha büyütürsün ileride.
Yok, büyüteceğimi sanmıyorum yani, yok sanmıyorum.
Ha.
Bu yeter ya.
Yani. Bir de yazlık.
Gerçekten uğraşmak da sıkıntı orada.
Yazlık güzel olur. Ben anne anneme söyleyeyim.
Hayırlısı bakalım.
Anneciğim bir yazlık alak, bir yazlık alak. <laughs>
Ama evet iyi olur sizin için de, bak bütün aile hani gidip her yerde e, şey olacağına, yer arayacağınıza çocuklar da onlar için daha çok önemli ihtiyaç.
Yeah. E çocuklar daha küçük, aynen. Yeah. Ya geçen sene düşün ben üç hafta tatilde kaldık yani.
Evet.
üç hafta tatilden e, şeyde otelde ne demek? Bütün otelde yani bütün parayı otele gömdüm geldim yani üç hafta.
Aynen öyle. Gerçekten çok pahalı oteller artık.
Çok aşırı pahalıydı yani.
Ya öyle.
A- Onu geçen sene yaptım ama bu sene yapacak gücüm yok mesela bu sene yapamıyorum. Yani imkansız. üç hafta.
Öyle yani insanlar zor şartlarda çalışıyorlar.
E bir yazlık olsa gidip şey yapıyorsun.
Evet. Bir sene yapınca ikinci sene.
Anne diyorum işte şey ortak yapak diyorum <laughs> senle ben. Ama o da onun da başka zorlukları var. Gidip orada sürekli kalmayacaklar, ev boş kalacak. Diyorum kiraya veririz şey olduğu zaman, boş olduğu zaman falan ama yani Filiz de mesela Filiz'in de mesela çocukları falan olduğunda güzel olur yani.
Hmm. Evet.
Bizimkiler de daha küçük, abiminkiler de daha küçük.
Hayaller, hayatlar kızlar.
Sağlık olsun, her şey zamanla sırayla.
Hayaller, hayatlar. Ben var ya tam hayaller, hayatlar yaşıyorum o değil de.
Öyle diyelim. Öyle motive olalım. Sağlık olsun.
Her şeyin başı sağlık diyoruz.
Aynen öyle.
Ondan sonra gerisini de hallederiz.
Olduğu kadar.
Yeah.
Yani ne kadar zorlasan da bazı şeyleri zaten olmuyor da biliyor.
Aynen. Aynen. Biraz da dışta çekim yapayım dedim.
Hadi çek.
Yengecim sağ olsun bana bir baget yaptı. Onu yedim. Şimdi de ısrarla çikolata şey yapıyor. Şunları getirmiş, diyor ki, şuna getirmiş, diyor ki şu diyor toprak gibi flake <laughs> ağzında dağılıyor diye.
Ağzında dağılıyor.
Diğeri neydi?
Eriyor.
O ne gibiydi?
Köpük köpük gibi.
Köpük köpük diyor bu da. E, evet. Onu da hiç sevmem. Naneli çikolata falan hiç sevmem ben.
Mama nane işte.
Meyveli çikolata hiç sevmem.
He.
Yenge ben neyi sevmem biliyor musun? Herkes o kadar çok şaşırıyor ki. Mesela çileğin üstüne chocolate.
Sevmiyor musun?
Asla.
Eylül onu çok seviyor. Geçen gün hatta ne yapmış?
Benimkiler de çok seviyor. Çoğu insan çok seviyor.
Microwave'ye koymuş şeyi, çikolatayı eritecek. Microwave'de resmen çikolata yanmış. Biraz uzun süreye koymuş.
Aa.
Yani bir baktım aşağıda duman çıkıyor.
Oh no.
Gerçekten.
Şu aletimi de getirmiştim.
<laughs> Sonra sonra şey başka bir çikolata verdim. Sıcak suda erittim içinde. O zaman iyi oldu.
Yok, aşağıya inmiyor. <laughs> Aşağı iniyor mu diye baktım da aşağı eğilmiyor. Bugün diyetimi bozduk yenge.
Hadi bakalım cheese.
Cheese. Bu çok eski bir çikolataymış.
Hmm.
Bir ara durdurmuşlar.
Hmm.
Sonra tekrardan piyasaya sürdüklerinde ben ortaokuldaydım herhalde. Bu çikolata çıktı. Her yerde biz çikolatayı arıyoruz. Bütün shoplara gidiyoruz, bunu arıyoruz. Ben bir ara ben hayatımın bir, belirli dönemlerinde bir çikolataya kafayı takarım.
Hmm.
Bir ara bir Maltesers'dı. Bir ara bu, bir ara Cadbury, bir ara Galaxy. Böyle bir kafayı takarım. Ondan bıkana kadar.
Ben şey neydi? <laughs> Şey
Bunu koyamam yenge.
<laughs> koyma zaten. <laughs> Ciddiyim.
Bunu burayı kes, burayı kes.
Ciddi. Kes. Ciddiyim gerçekten diyorum. Kes yani.
Hmm.
Ama o zamanlar soğudum ondan hala çekiyor muydun sen? <laughs> Gerçekten kes bak.
Kızlar vanımızın olduğu yerde böyle bir, hayır, o zaten dönüyormuş. Böyle bir inşaat malzemesi satan bir yer var.
Hmm.
Oranın içinde, car parkın içinde. Karşıda evler var ve bu bütün yol boyunca böyle şeyler değil mi? Warehouse'lar hep.
Burası var işte, evet, şu öndeki.
Hı hı.
Burası var.
Hı hı.
Karşıda evler var. Başka aa, yenisi de yapılıyor.
Yeni evler yapıldı.
Güzel ama binalar güzel gözüküyor da içleri küçük de, demişler herhalde sana, değil mi?
Hmm.
Ama İngiltere'nin yeni yapım evleri hmm, ne kadar satıldı?
Çoğu satıldı bunların. Hmm. Vallahi pahalı diyorlardı ama tam fiyatı bilmiyorum. Pahalıymış.
Bu bölgede ev ne kadar ki?
Burası çok pahalı.
Bu bölge mi pahalı?
Hı hı.
Hmm. Çünkü çok güzel bir bölge.
Evet.
Gelirken çok güzel. Da şu an kiralar ne kadar olmuş sen biliyor musun?
Biliyorum. Orası da yüksek.
üç üç yatak odalı evleri iki bin lira falan diyorlar.
Tamam. Burası da çok oradan kalası değil.
Ben evden çıkayım, evi kiraya mı vereyim, ne yapayım?
Burası Hı.
<laughs> Ben nereye gidiyorsam.
Çadır kur bahçeye.
Annemgile taşınayım ne olur.
Hı. Nasıl olsa boş ev.
Yani. Bir annem bir babam var evde.
Aynen.
Asla. Asla yapamam. Bir de çocuklar da kendi yerini istiyor.
Gerçekten insanın kendi evinin rahatlığını hiçbir yer tutmaz.
Yani hafta sonu bile mesela evde olmak istiyorlar ama e, olmuyor.
Hangi ev neresi olursa. Niye doğrudur. Allah.
Evlerinden hiç çıkmak istemiyorlar. Seviyorlar bir de huzurlu. E, şey eskiden işte bir kızlarla konuş.
Bir daha yiyecek mi?
Yok yenge bir tane yeter zaten, yani diyetimi bozdun. Bunlar da geri dolaba.
Bir şey olmaz.
Şeye e, eskiden biz diyoruz ki e, tatile mesela ta- çocuklar tatil olduğunda şey yapmıyorlardı. İşte evde sıkılıyorlardı, şey yapıyorlardı. Şimdi hangi çocuk evde sıkılıyor tatilde? Hiç hiçbirisi okula gitmek istemiyor.
Keyif. Aynen.
Çünkü keyifleri yerinde. Evde huzurlular.
Aynen öyle.
Hani huzur kaçıran bir şey yok. Her istedikleri oluyor.
Aynen.
Huzurlu bir evde oldukları için gidesi gelmiyor.
Şimdi şimdiki çocuklar çok şanslı bence.
Çok şanslılar. Ya, ama aslında şanslılar mı ki?
Yok yok. Şanslı bir açıdan da bizim kadar değil bazı şeylerde.
Mesela mesela biz çocukluğumuzu yaşadık.
İşte o, ondan dedim yani bir açıdan da bizim kadar.
Hani bir çocukluğumuzu yaşadık. Yani o bir, bir şeyleri almanın heyecanı var. E şimdi bazı çocuklar mesela hiçbir şey için heyecanlanmıyor. Çünkü her şeyleri var.
Her şey ellerinde çünkü aynen.
Şöyle bebeklikten mesela bir iPad elinde oluyor. Her şey elinde olduğu için.
Aslında sınırlamak lazım bebeklikten bu yana.
Evet.
Hatta oyuncaklarla başlayacaksın ona sınırlamaya.
Evet. Ama bizde de şey psikolojisi var herhalde. Biz çünkü çocukluğumuzu hatırlıyoruz. Hani onlar işte hani mesela her şeyi alamıyordun ama istemiyorsun ki senin çocuğun bir yere gittiğinde gözü kalsın.
Yaşamadık onlar yaşasın.
O yüzden diyorsun ki alsın, alsın.
Aslında yok. Önce biraz onu da törpülemek lazım.
Bir yerde bir yerini bilmesi gerekiyor. O onu ben iyi şey yapabildiğimi düşünüyorum ya. Diyorum ki mesela Karan'a özellikle şu an Karan e, kendi harçlığını alıyor.
Hmm.
Kartına koyuyorum. Diyorum ki bu senin harçlığın. Özel istediğin şeyleri bunlarla alacaksın. Diğer işte yiyecekli içecekli tabii ki benle, benden.
Hı hı.
Ama belirli bir bütçesi var. Aylık otuz lira ki hiçbir şey.
Hı hı. <laughs>
Aylık otuz lirayla şu an <laughs> idare ediyor ki demiyor ki anne bu yetmiyor.
İşte yok ona o
<laughs> Çok karıya olan çocuğu çok bir şey istemiyor aslında.
istemiyor zaten, gerekli şeylerin birçoğunu mecbur şeyleri alıyorsun.
Karan da öyle çok oyun satın alan bir çocuk da değil.
Hmm.
Zara çok meraklı. Zara çünkü uğraşmayı seviyor.
Hmm.
Hani sadece iPad'de oturup şey değil, çok creative.
Creative.
Ya geçen kendisine şey aldım, bu biraz kendini iyi hissetmiyor falan. Bir tane şey vardı. Onu dokundukça kendini böyle daha iyi hissetmesi için bir clay'den yapılmış bir şey.
Hı.
Çok cici bir şey yani, yapan kişi çok güzel yapıyor. Anne diyor ben bunu kendim yapmak istiyorum. Clay'i aldı. Evde de clay de vardı.
Hı.
Kendinden kuruyan e, clay.
Aha.
Türkçesi ne clay'in?
Ee, clay.
Hamur şey işte, tabak falan yaptığımız şey var ya.
Renkli hamur gibi bir şeyler. Renkli hamur gibi şeyler değil mi? Böyle e, neydi clay'in Türkçesi ya?
Um,
Ben de hatırlayamadım. Dur bir saniye bakalım. Sen devam et, ben bakınca söylerim.
ismini unuttum.
<laughs> Şey değil mi? Modeling clay.
Aynen ama onun bir ismi vardı.
Modeling clay.
Nereye yazıyorsun? Google.
Modelleme kili. Kili gibi bir şey.
Kil.
He.
Hmm.
Modelleme kili.
Kil yani çamur kil, ondan ondan yapıyor.
Evet. Renklileri işte renk rengarenk.
Bu yo bu beyazı da geri sonra onu yaptı.
Ha.
Ee, ondan sonra üstüne ojeyle boyadı. Ondan sonra kelebek yapıyor falan, şekil işte böyle düz yapıyor. Ondan sonra onu böyle hafif içine bir, bir yerden bastırıyor. O kelebeğin bir kanadı oluyor. Böyle bir güzel de şekiller yapmıştı.
Hmm.
İşte ondan sonra arkadaşlarına söylemiş. Arkadaşları istemiş. Onlara özel yapıyor.
Aha geldi senin şey.
Üç gündür onun başında. Hiç ne iPad'ı görüyor ne bir şey. Televizyonda kendine bir, bir dizi açıyor. Dizi izlerken, e, dizi dedim de çocuk dizisi.
Hmm.
Onu izlerken onları yapıyor. Üç gündür onunla uğraşıyor. Yani çok öyle iPad'da falan filan oynayan bir çocuk değil.
E onlar daha iyi. İşte resim yapsın, bir şeyler yapsın, oyalansın.
İşte şey yapıyor, bracelet yapıyor.
Hmm.
Hani e, bileklik falan.
Tam bu yaşta Zara'nın yaşında o tür şeyler ilgi çekecek yaşı yani.
Evet.
Oturup televizyon, tablet başında uğraşacağına onlar daha iyi bence.
Yeah. Zara zaten çok creative. Yani Zara ak- akademik asla değil ama çok creative.
Evet. Bahsettiğimiz kişi geldi.
Hmm. Ha, okey, tamam. Ben çekiyordum da önce, sonra kapatmıştım.
Ay, oh my god.
Kızlar şu an neredeyiz? Şu an Esra'nın arabasındayız. Kaya say hello. <laughs>
That was a nice hello.
Bu da bunun tarzı.
Evet.
Yani bu da bunun tarzı. Ben e, işten çıktım, sonra gittim çocukları acele acele gittim çocukları aldım. Eve geldim, bir ortalığı toparladım. Sonra Meltem geldi, bugün ders günü. Normalde perşembe günleri oluyor da bu hafta iki haftadır, son iki haftadır çarşamba günleri. E, der, onları derse bıraktık, biz kendimizi dışarı attık Esra'yla.
Aynen. Çok güzel yaptın.
Şeye, Canan'ın kız kardeşi ikizi var, Almanya'da yaşıyor. O gelmiş, onu göreceğiz. Ben de zaten diyordum ki bir kızı ziyaret edeyim falan filan diye oydu yani.
Evet. Ama onlar da yoğundu. Sen de yoğundun.
Yeah, aynen iyi oydu.
O yüzden bugüne denk geldim.
Tamam, nereye gidiyoruz? Nando's.
Nerede? Date'imize bizimle eşlik edecekler date'imize.
Evet. Önden kendimize şöyle bir zeytin söyledik. Humus. Çok güzel oluyor böyle.
O inanılmaz bir sos.
Üstüne.
Acı.
Hmm. Sonra şu da hellim. Bu da barbecue?
Sweet chili.
Sweet chili. Okay.
Sweet chili.
I never get hellim from here.
Yeah. It's very nice.
Normally.
Verecektim bunu sana verecektim de tamam.
Ha, thank you.
Sweet chili jam.
Şu humusu böyle karıştıraraktan enfes bir şey oluyor. Acı soslu. Çok karıştırayım mı, böyle mi ye?
Karıştır, fark etmez.
Böyle iyi. Bence follows me. Ne? Tamam tamam, oraya çok gitme, oraya gitme.
Oh my God.
<laughs> Orada Esra var.
Çok akıllı.
Evet.
Dur şimdi, tamam.
Tamam dur.
<laughs>
Humus. Hmm.
Kaya şok içinde. <laughs>
You like it?
Fatoş teyze is a famous YouTuber değil mi Kaya? Çocuk ama öyle çocuk diyor ki anne diyor düşünsene diyor biri bizi görüyor ve diyor ki aa this is the YouTuber.
Ver gazı. Zaten çocuklar heves ediyor be.
Aynen.
Bir benimkilerin umrunda değil.
Çatalını ver oğlum.
Ya alıştılar artık.
Alıştılar. Kendilerini bildi bileli çocuklarının resimlerini çekiyorsun, paylaşıyorsun. Kaya, Kaya düşecek oğlum ha. Ben seni bildim bileli. Ya Facebook'ta paylaşıyordun YouTube. Sen anlatmadın değil mi bizim tanışma hikayemizi kimseye?
Facebook değil. No, hiç anlatmadım.
Biz Face
Bahar Miraçman.
anlatır mı tanışma hikayemizi?
Biz Esra'yla nasıl tanıştık?
Ben, kimseye yanaşmayan ben, kimseye yazmayan ben, hiç tanımadığım ama resmini gördüğüm Fatoş'a o kadar güzelsin ki diye mesaj attım.
<laughs>
Seni çok beğendim, çok güzel bir gelin olmuşsun.
Kına elbisemi beğenmiştin değil mi?
Kınaydı aynen. Çok beğenmiştim.
Facebook'ta görmüş benim kına elbisemi. Ben de o zaman diktirmiştim be.
O zaman resimden sana böyle ısınmıştım.
Ve çok güzeldi. Gerçekten yani il, il, şey şöyle düşünün.
Burada kimse yapmıyordu öyle.
Büyük çüp düşünün. Ondan sonra buradan bir dantel geliyor. Ve böyle bir dantel geliyor şuraya aşağı doğru. Ondan sonra burada dümdüz.
Bence resmi paylaşman lazım.
No, babe. Ondan sonra gerisi kuş tüyü.
Niye? Çok güzeldi. Why not?
Ve kırmızıydı ve kuş tüyüydü. Böyle kuğu gibiydim.
Evet.
<laughs> Kırmızı bir kuğu.
Aynen öyle.
Ee,
Bir de çıtı pıtı bir Fatoş düşünün.
evet. Çok zayıftım.
Narin, gencecik.
Ee, çok güzeldi kına elbisem. Özel diktirmiştim. Ondan sonra e, işte o, o elbiseyi görüp bana mesaj atmış ki e, işte çok beğendim, nerede yaptırdın elbiseni falan filan diye. O zaman öyle.
Ama seni beğendiğim için yazmıştım.
Ama
Elbiseyi istediğim için veya hani şey değildi.
yeah, yeah.
Hani seni beğenmiştim.
Yaptırmadın da mesela elbiseyi.
No, yaptırmadım öyle bir şey.
No.
No.
Ee, öyle tanıştık. Ondan sonra zaten ortak arkadaşlar vardı.
Aynen.
Bu şekilde tanışmış olduk.
Evime, evime geldi çocuğumu görmeye. Halbuki hiç tanışmıyorduk.
Evet.
Dedi ki ben de geleceğim. Dedim gel. Geri gelmişti. Ali Ali'ye getirmişti galiba.
Yeah.
Onunla gelmiştiniz.
O, um, o zamanlar böyle millet birbirine gidiyordu. Şimdi herkes dışarıda buluşuyor.
Aynen. Ev, ev şeyi vardı. Daha Karan küçücüktü ama işte.
Hmm.
Karan dokuz aylık falan da Elisa üç aylıktı.
Hmm.
Sonra buraya taşındığımda evime ilk misafir gelen Fatoş'tu.
Aha, on, on iki senelik, on iki senelik o zaman arkadaşlığımız. Çünkü Karan on iki olacak.
Aynen. Hayır. on beş on altı sene oluyor. Sen evlendiğinde o zaman ben sana yazmıştım.
Hmm. Hmm. Evet.
Öyle şey bir arkadaşlığımız yoktu ama tanışıklığımız vardı.
Hı hı.
Ama asıl arkadaşlığımız on iki seneye yakın.
Çocuklar olduktan sonra aynen.
Aynen. Yıllar.
Biz yemek yiyeceğiz, bir de bunu yiyoruz.
Ama çok güzel. Kızlar ben humusu bu sene yemeye başladım.
Önce yemiyordum.
Hiç yemiyordum. Tadını bilmiyordum. İçinde sarımsak var diye kesinlikle yemiyordum. Ama şimdi Nandöz'e gelince bayılıyorum. Çok güzel.
Bir de güzel yapıyorlar.
Bence Nando's çok güzel yapıyor. Bir de acı sos koyuyoruz ya.
Hmm. Güzel oluyor. Arkadaki ses ne kadar çıkıyor onu bilmiyorum.
İnşallah bizi duydunuz.
Uzun zamandır beni görmüyorsunuz. Küsmedik, bir şey yok.
<laughs>
Ama iş yerinde görüşüyoruz. Böyle çok buluşamıyoruz.
Biz birbirimize sarılıyoruz iş yerinde.
Aynen. Ama arkada sarılıyoruz. Önde sarılmıyoruz.
<laughs> Diyoruz ki biz bu hallere düşecek kadınlar mıydık?
Ne güzel çıkıp gidip yemeğimizi yiyorduk.
Es- Esra'nın e, kardeşlerinin yeri ya.
Kahvaltımızı yapıyorduk.
O yüzden Esra da annesi gibi Türkiye'den yardım etmeye gelmişti dükkana. O da çalışıyordu, ben de çalışıyordum. Normalde biz böyle giderdik kahvaltılara, serpme kahvaltıları yerdik, gezerdik, tozardık.
Gezerdik ya, her şey yapardık.
Şimdi ben de çalışıyorum, o da çalışıyor. Diyoruz biz bu hallere düşecek kadınlar değildik.
Hı.
Bugün, bugün diyorum zaten ben resmen hayaller hayatları yaşıyorum.
Aynen. Senin zaten bugün Van'da çalışıyor olman hatta ama eğlenceli olmuştur.
<laughs> Bir de diyorlar ki
Güzel bir şey, deneyim.
be dayım benden mesela ne kadar büyük olabilir? Dayım kırk altı kırk yedi yaşında falan.
Hmm, gençmiş.
Ya o kadar yaşlı değil dayım.
Yeah, genç.
Ben de aha otuz yedi yaşındayım.
Aynen, genç.
Hani çok bir fark yok aramızda. Ee, ondan sonra şey bana diyor ki sen kızı mısın?
Ay. <laughs>
Dedim ya kızıyım.
Ama
Benim, benim onun kızının yaşında kızım olabilirdi.
evet. Ama şey gibi Ceylan'la ben yaşıtmışız.
Çünkü ilk
Mesela Canan'ın komşusu.
Hı.
Çok tatlı. Ben şey zannediyordum. Hani benden biraz daha büyük zannediyorum.
Daha büyük.
Çünkü çocukları büyük.
Hı hı.
Büyük oğlu on altı yaşında.
E ben mesela ev, evlendiğim sene yapmış olsaydım Eylül yaşında çocuğum oldu.
Yaşıtmışız. İnanamadım. Aynen.
Çünkü evlendiğim sene doğdu Eylül.
Oh my God.
Yeah. Abimin nişanında vardı hatta.
Hmm. Zaman.
Hı hı.
Zaman su gibi akıp gidiyor.
Şu an Eylül orta, ortaokulu bitiriyor.
Aynen. Ve ben on beş senedir evliyim.
Yeah.
Yaşlandık be. Tatile ihtiyacımız var.
Neyse, kızlar gelsin devam ederiz.
Ay, ay.